Hoş geldiniz İskelem Restorant'a.
Temmuz, Ağustos, Eylül, her mevsimde durma gül. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Hayat inan çok kısa, belki çıkmayız yaza. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ahmet, Mehmet, Süreyya, hepsi boş, hepsi hülya. Bir gün hayat bitecek, dersin.
Riva'ya hoş geldiniz diyeyim önce. Riva herhalde İstanbul'un en bilinmeyen yerlerinden biri, en bakir yeri. Deremizi görüyorsunuz herhalde, Riva Deresi. Riva Deresi'nin kenarında kurulmuş denizle birleşme yeri. Denizle derenin aşkının olduğu yerdeyiz tam olarak diyorlar buraya. Dergiler hep öyle çıkartıyor. Riva'nın en önemli özelliği balık mevsiminde. Riva'da İstanbul'un herhalde %30'u yaklaşık İstanbul'a gidiyor buradan. Bizim iskeleden yanaşıyor balık tekneleri. Şimdi ayın 15'inden sonra palamut, çingene palamutu başlayacak bizim burada. Herhalde en taze balığı burada yenir. Riva tüm köy komplesi balıkçı köyüdür. Yaklaşık 200 tane yakın tekne var bizim burada. Hepsi de kendisi yemek için tutmaya çalışır. Hem burada satış yapılır. Meydanlarda bir sürü balıkçılar satış yapar. Hepsi taze, anında günlük balık vardır. Herhalde ayın 15'inden ay 1 Eylül'de yasak bittikten sonra lüferler başlar. Palamut zaten kıvamına girmiş olur. Çingene palamutu geçer, istavrit, tekir, barbun hepsi buradan çıkar onlar. Deniz levrekleri. Kalkan sezonu kalkan çok çıkar burada. Herhalde insanlar bir kere geldi mi buraya derenin havasından galiba her türlü balığın en net olduğu yerdir burası. Bir kere geldiği zaman devamlı gelmeye başlıyor insanlar. Bizim İskelem Restoran özellikle balık mantısı, sabah kahvaltıları, sonra Kokorecinden balık kokoreci, kalamarı, kalamar ızgarası, ahtapotu çok ünlüdür.
Göster.
Yani herkes mutlaka gelince kalamarı, karidesi, ahtapotunu tercih ederler. Tabii biz böyle anlatıyoruz da yiyince belli oluyor daha şeyler. Hepinizi, herkesi bekliyoruz.
Görmüşüm rüya, bir gün hayat bitecek dersin görmüşüm rüya. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş.